Kategorisinde üçüncü olan filmi açıklamak ve ödülünü vermek üzere Adapazarı Belediye Başkanımız Mutlu Işıksu'yu sahneye davet ediyorum efendim. Buyurun.
Evet, tekrar hayırlı akşamlar. Belgesel kategorisi üçüncülük ödülü. Ben de bir iletişim fakültesi mezunu bir arkadaşınız olarak bu akşam burada olmaktan gerçekten çok mutluyum. Ve ödülü açıklıyorum. Belgesel DEK, yönetmen Furkan Aydın.
Evet sevgili misafirler, belgesel kategorisindeki üçüncülük ödülünü DEK filmiyle Furkan Aydın alıyor. Tebrik ediyoruz biz de.
Herkese iyi akşamlar. Sakarya olarak burada ödül almak gerçekten benim için gurur verici. Bu projeye ödül veren jüri üyelerine çok teşekkür ederim. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Herkese iyi akşamlar.
Teşekkür ediyoruz biz de. Evet sevgili misafirler, belgesel kategorisinde ikincilik ödülümüzü açıklamak üzere Sayın Rektörümüz Hamza Albey'i tekrar sahneye davet ediyoruz.
Evet, Safranbolu'nun altın çiçeği Başak Çardak.
Safranbolu'nun Altın Çiçeği adlı filmiyle belgesel dalındaki ikincilik ödülünü Başak Çardak alıyor. Buyurun.